En üst noktada, en harika şekilde gösterdi. O da o da hiç hak etmediğimiz halde bizim peygamberimiz oldu sallallahu aleyhi ve sellem. Biz onun ümmeti olduk. Ve diğer bütün peygamberler ruhlar aleminde ondan bereket aldılar, nasip aldılar, hidayet buldular. <coughs> Allah subhanahu ve teala onun ruhunun nurundan onlara da verdi. Rabbimiz subhanahu ve teala akıl ve idrak dediğimiz her şeyi anlayabildiğimiz kuvvet var ya, bunu diyor iki bin parça kılmıştır. iki bin. Bu iki bin parçanın binini bütün peygamberlere ve meleklere dağıtmıştır. Anlama kuvvetinin binini. Fakat bunların içerisinde dokuz yüz doksan dokuz parçayı özellikle ve sadece Resul-i Ekrem'e vermiştir. Sallallahu aleyhi ve sellem. Kimin ümmetiyiz? Bunu bir iyi idrak edin önce. Allah ki Celle Celaluhu alemleri var eden, yoktan var eden ulu padişah. Ki onu anlamaya bile daha aklımız yetmiyor bizim. Ve yaptığı işlerin hiçbirisinde boş bir şey yok. Yani senin bugün atacağın adımları dahi bilen, sen daha var olmadan bunların yazısını yazmış. Bir karıncanın dolaşacağı yerleri bilen, yeryüzündeki kuruyu yaşı, ayet böyle, kuruyu yaşı bilen, hangi ağaçtan ne kadar yaprak dökülecek, nereye dökülecek bilen Allah. Ve bu bu dünyada bizim düşünebildiklerimiz, bu dünyadan ve bu nizamdan, güneş sisteminden kaç milyar tane daha var sayısını bilmiyoruz. Hepsini yaratan Allah, nizamını kuran Allah. Diyor ki o, benim bir kulum var, o kadar razı oldum ki ondan, onun için ona sevgilim dedim. Allah'ın sevgilisi olmaz. İyi dinleyin bakın. O alemlerin Rabbi. Fakat bir kulumdan o kadar razı oldum ki, halini, tavrını, oturuşunu, yürüyüşünü, konuşuşunu, bana secde edişini, bana bakışını, benden niyaz edişini, bana yalvarışını öyle sevdim, öyle beğendim ki ona benim sevgilimsin sen dedim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.